Doğukan. Doğukan. Anneciğim. Ne yapıyormuş benim oğlum? Akıllı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Gelecek misin anneye? Gelecek misin aşkım? Aşı, iyi yaşa oğlum. Oy, iyi yaşa anneciğim. Gel, gel, gel oğlum gel. Gel. Gel anne aşkım. Oğlum. Aşkım. Hanimiş benim oğlum? Gel anneciğim gel. Hanimiş annesi? Seni yerim ben ya. Aşkım. Güzel oğlum. Aşkım benim. Bak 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 bak. Anne neredeymiş? Hani annesi? Hanimiş anne? Hanimiş annesi? Gelecek misin oğlum? Hadi kalk gel. Hadi kalk gel aşkım. Aferin sana. Bravo bravo. Gelecek benim oğlum. Hanimiş ayaklara bak, ellere bak ya. Gel aşkım gel. Aşkım. Doğukan. Bak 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 oğlum, bak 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 anneye bak ya. Aşkım benim. Güzel oğlum. Aferin sana, aferin aferin, geleceksin. Hadi gel. Gel gel anneciğim, gel gel, aferin sana. Evet oğlum, gelecek benim aşkım. Azıcık daha gücüm olsa geleceğim de anne de. Evet evet evet, kalkacak. Aferin sana. Aferin aşkıma, gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Aşkım benim ya. Gel anneciğim, gel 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 gel. Gel oğlum.